Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım Öğünmem bu yüzden kendimi
Bu hastane bahçesine ikinci gelişim. Yıllar önce geldiğimde annem yanımdaydı.
önemli zannetmem.
Çocuktum henüz. İçeride babamı son kez görmüştüm. Annem onun gökyüzüne gittiğini söyledi bana. Artık sadece rüyamda göreceğimi ve hep en güzel haliyle yanıma geleceğini söyledi.
Güvensizliğim ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Bir kadın daha vardı bahçede.
Yalandan
O da gökyüzüne bakıyordu bizim gibi. O gün o bahçede üç kadındık. Üçümüz de aynı adam için bakıyorduk gökyüzüne. Ben, annem ve o kadın.
elimden yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün korkularım, gururum bu yüzden, bu yüzden çocuk gibi korunmasızlığım.
Yıllar geçti. Bugün yine aynı bahçede gökyüzüne bakıyorum. Ve biz bahçede yine üç kadınız. Karısı, kızı ve ben.
Savunmam bu yüzden.
Üçümüz de onu hep seveceğiz. Ve hep gökyüzünden izleyecek bizi. Rüyalarımıza girecek. En çok küçük kızı görecek hayalini. Hatta bir gün aşık olduğu adamı babası sanacak. Ve tıpkı ben küçükken bahçede duran o kadın gibi ya da şu an benim durduğum gibi durup gökyüzüne bakacak. Bugün babasını gökyüzüne uğurladı. O gün geldiğinde sevdiği adamı da hayallerine gömecek. İşte o gün hem annesini, hem babasını, hem o kadını anlayacak. Beni o gün tanıyacak.
Oyuncak zaferler. Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Son bir sorum olacak. Bunların hepsi gerçek bir hikaye miydi? Biz gerçekten yaşanmış bir şey mi yazdık?
Bir şarkıda, bir kitapta ya da filmde yazar bunları ya yaşamıştır, ya gözlemlemiştir ya da hayal etmiştir. Gerçeği öğrendiğin gün mutsuz olursun. Çünkü kelimeler sadece sembollerdir.
Anladım. O zaman umarım şu anda mutludur. Her nerede yaşıyorsa. Dünyada ya da sizin hayalinizde.
Umarım.